Hepinize merhabalar arkadaşlar, D K Gaming'e hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda iyi pizza güzel pizza oyununu oynayacağız. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Mahallede benim e, pizzacımın karşısında başka bir pizza dükkanı var ve beni şu anda tehdit ediyor. Gerçekten yeni bir pizzacı mı hem de benim çöplüğümde neye bulaştığının farkında mısın diye soruyor bana. Ben neye bulaştığının farkında değilim. Bariz değil miydi? Peynirli pizza yapışını görelim bakalım. Soslu ve peynirli altı dilim. Soslu ve peynirli altı dilim. on dolar ödemesini yaptı bu arada. Şimdi oyunu öğreniyoruz arkadaşlar. İlk başta hamurumuzu açıyoruz. Açtık. Normal bir pizzada iki malzeme olur. Sos ve peynir. Şimdi önce sosu alacağım tabii ki. Malzemeler maliyetlidir. Pizzaya gereğinden fazla sos veya peynir koymadığından emin ol. Sadece pizzayı örtecek kadar koy. Tamam. Çok fazla malzemeyi harcamayacağım. Ay canım çekti ya. Bir kere de oynadım bir oyun videosunda şey olmasın. Evet. Bunu aldım. E, bunlar benim şeylerim. Hah. Aldım. Altı dilim diyor. Bir dakika. <laughs> Oo, ben biraz kötü yaptım galiba ilk başta. Yani çok altı dilim olmadı ama özür dilerim. Bakalım ne yorum yapacak. Mükemmel mi? Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Ha. <laughs> Asla usta fırıncı olamayacaksın. Sen öyle zannet. Sen öyle san. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemeleri hiç bulaşmayalım. Sadece sos ve peynir. Tamam. Hamurumuzu açıyoruz. Şundan sürüyorum. Sosundan sürdüm. Şimdi peynirimi atıyorum. Ve pizzamız hazır. Evet. Pişmesini bekliyoruz. Bu arada elli bir dolarımız var şu anda. Kaç dilim olacağından bahsetmedi galiba. Tamam. Zaten altı dilim olacak yani. Hoppa. Evet. Buyurun. Pizzanız hazır. Güzel. elli beş dolarımız oldu. Şimdi karşıda da tam dükkanının karşısı yani. Pizza. Onun için buradayım. Tamam. Ee, hamur açalım. Bakalım bizi ne gibi şeyler bekleyecek bu oyunda bu arada.
Bence benim pizzam bol malzemeli olur arkadaşlar. Eğer bir gün bir pizzacı açarsam emin olun ki orası bol malzemeli olur yani. Geçici hız artması için kazanmak için fırınını yağla. Oo. Şu an öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Müşteri memnuniyetimiz var yukarıda bu arada. Şunları da şöyle yaptık mı? Hop hop hop. Birinci gündeyiz bir de. Buyurun. Hayatım bu pizzayla değişecek. Yalan. Yalancı. Yalan. Ama senin suratını göremiyorum ben. Heh. Kendimi şuraya mı alsam arkadaşlar ya? Çok kararsız kaldım. Şöyle mi yapsak acaba? Ya da bir dakika. Şöyle mi yapsam acaba? Böyle yapayım bence. Bir peynirli pizza sosu unutma, sosu asla unutma. Yani bu acaba sosu çok mu koy demek istedi? Ay bir dakika, önce hamurumu açtım. Şimdi sosu hiç böyle bolca koyacağım yani. Peynir, ya peyniri çok koymayayım. Sos ortaya çıksın. Acaba işe yarıyor mu? Merak ettim. Müşteri memnuniyeti gitgide düşüyor bu arada. Aa, o yüzden hızlandırmam gerekiyor. yedi doları da ona harcayacağım gibi. Bunu çözeceğiz arkadaşlar. Bunu hep beraber çözeceğiz. Hoppa. Aldım. Ah. Aynen. Aynen. Evet. Yağmur yağmış. Kar peynir. <laughs> Şimdi pizzada asla unutulmaması gereken iki sosumuz, ay iki şeyimiz var. Pizzada sos ve peynir. Müşteri memnuniyeti doksanda, yüzde doksanda. İyi, fırından çıkana kadar biraz sürecek. Ne oldu? Gün bitiyor. Dur, gün bitmeden şey yapma. Eyvah, bu oyun benim zannettiğim kadar kolay değil bu arada. Hiç kolay değil. Birinci günümüzü bitirdik. Bakalım neler çıkacak şimdi karşımıza. Toplam otuz dolar kârdayız. Kira on dolar ödedik. Her gün kira... <gasps> Kullanılan malzemeler yirmi iki dolar. Bahşişler on iki, kazanç elli. Sos ve peyniri eşit bir şekilde koyduğundan emin ol diyor. Bakalım. Hmm, ücretsiz sucuk açtım. Bahşişleri de sosis yüzde yirmi, ay, yüzde üç arttırıyor ama yirmi dolar versem mi acaba? Hadi verdim. İnşallah bugün atlatabilirim. Pizza haberleri. Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Ne?
Başka bir haberimizde beş malzeme festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midyelerini muhteşem mezeler için hazırlıyor. Son olarak yemek severler herkes için mükemmel pizza mottosuyla açılan yeni pizzacıyı dolup taşırdı. Ali, Alisante'nin tahtı sallantıda mı? Bunu ancak zaman gösterebilir. Haberlere çıktık. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Çok güzel. Evet, devam ediyorum. Ayak kokulu peynirlerine nasıl gidiyor? Oo, sucuk demek, seviye atlamışız. Evet, atladım. Sucuklunu görelim o zaman ve evet, sucuklu da peynir ve sos da var. Çaylak altı eşit dilim. Bebe dilimleri görmek istemiyorum. Ya sen niye bana tut- tutuldun ya? Hop hop. Zaten beğenmeyecek ki. Sucuklu pizza istemişti. Bunları güzel yerleştirmem gerekiyor ve... Burada iki yer var. Demek ki bugün burada biraz şey olacağız. Fırınımı yağladım. Yağ seviyesi yukarıda gözüküyor sanırım. Hadi bakalım. Hadi. Artık senin o... Vay be, bu gerçek bir pizza. Dermişim ama usta fırıncı. <laughs> Ya ne diyorsun sen? Hazır mısın? Sucuk ve sosisli bir pizza istiyorum. Bir sucuklu ve sosisli pizzanın iki tarafında da sucuk vardır ve sosis vardır. Ya sucuk ya da sosis değil. Tamam. Bunu ben de biliyorum zaten. Ben iyi bir pizza yiyicisiyim. Çok sos kullanmasa mıydım acaba? Çok güzel yerleştirdim ve çok sosis koymayacağım yani. Acaba onu buraya koyup sosis ama malzemeyi de farklı koymam ki. Peynirli sucuklu tarifim var. Tamam. Eyvah, yardım da yok bu sefer. <gasps> Hayda, kesme dur. yüzde altmış iki çok düştü. Beğendi. Güzel. Klasik etli. Tarifi ben keşfettim. Kardeşim sucuktan nefret eder, bir sucuklu lütfen. Ha, bu isteyerek yap yani, sen ne dersen o. Kardeşim beni ilgilendirmez.
Bir şey oldu orada. Bir ses duydum ben. <laughs> Çok acele etmem lazım. Çok acele etmem lazım. Aa, fırından hızlı çıkıyor değil mi şu an? Pizzaya benzedi bence. Bir, iki, üç. Hayır hayır hayır. Allah, bir tane saçma bir dilim yaptım ya. İnanamıyorum. Teşekkürler. Güzel. Tüh! Sosis pizzayı kesme. Ah, sosis. İçim dışım sos ve peynir oldu şu anda. Gerçekten. Pizzayı kesme dedi. İyi, biz de kesmekte vakit harcamayacağız o zaman. Ne güzel. Valla. <laughs> Aa, kesmeyeceğim, dur. Bence bu... Aa, güzel güzel. İş, pizza pişirmekse kitabını yazmışsın diyor. Çok güzel. Bir müşteri daha alayım. Ne haber siz? Evet. Ben senin ne istediğini nereden bileceğim? Sucuk mu demek istedi acaba? Bu bonus muydu? Ben anlamadım ama. Neyse, ben ortaya karışık. <laughs> Biraz e, de- değişik bir şey oldu ama hadi bakalım. Fazla müşteri mi aldık acaba bugün? Çok merak ediyorum.